Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir arsa ilanı nasıl olmalı olacak? Kısaca özet olarak bir arsayı satış ilanını alırken bunu nasıl yapacağız? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Ben ilan sayfası için gerekli bilgileri hazırladım. Bir yandan ilanımızı girerken bir yandan da e, arsamızın ilan sayfasına alması için gerekli aşamaları yapalım. Buna öncelikli olarak e, görmüş olduğunuz gibi bir arsanın satışa alınabilmesi için ön bir hazırlık yapmamız gerekecek. Bu ön hazırlıkta nelere dikkat ediyoruz? Birincisi, bir arsa ilanı girerken olmazsa olmazı imar durum bilgisi arkadaşlar. Yani bir arsanın e, eğer gerçekten vasfı arsaysa, terkleri yapılmış temiz imar parseli ise, olmasa bile imar durumu olan herhangi bir yerdeki bir arsayı ilana girerken imar durum bilgisini muhakkak ve muhakkak koymamız gerekiyor. Bizim ilgilenmiş olduğumuz bu arsamız temiz imar parseli. Dolayısıyla temiz imar parselinin bu imar durum bilgisini ilgili sayfasından aldım. Buraya koydum. Burada imar durumunu okuduğumuz zaman bize bu arsanın taban oturumunun sıfır nokta kırk olduğu, ayrık nizam bir yapılaşma şartına haiz olduğu, emsalinde ise bir yetmiş beş ve iki e, gibi iki tane ibarenin bulunduğunu görüyorum. Burası aynı zamanda ticaret alanı olduğunu da buradan görmüş oluyorum. Yani ben buraya konut yapamıyorum. Sadece ticari amaçlı bir yapı yapabiliyorum. Ofis, iş yeri, dükkan, plaza vesaire tarzında bir yapılaşma şartı var. Ama emsalini net olarak görmüyorum. Bunun da bir yetmiş beş ve iki emsal verdiği için bunu gidiyorum. İlgili belediye sayfasından plan notlarını alıyorum. Bu plan notlarını aldığımda bakın bir önceki resimde göreceksiniz. Burası T iki rumuzlu bir yer. Ben plan notlarında T iki rumuzlu ticaret alanı olan kısmı bulduğum zaman ilgili belediyenin plan notunda burada ee, T iki rumuzlu ticaret alanlarında taban oturumunu sıfır nokta kırk almam gerektiğini, yapı yüksekliğinin en çok otuz elli yani on kata müsaade ettiğini, eğer bin metrekareye kadar olan parselim varsa kaksını bir yetmiş beş, bin metrekareden büyük bir parselim varsa emsalini iki olarak uygulamam gerektiğini görecek idim. Dolayısıyla biz imar durumumuza döndüğümüz zaman bizim arsa alanımızın yüz ölçümü yüz seksen beş nokta doksan bir metrekare. bin metreden küçük olduğu için ben burada bize planda verilen emsal bir yetmiş beş değerini almam gerekiyor. Bunları niye hesaplıyoruz? Bunları şunun için hesaplıyoruz arkadaşlar. Biz buranın, e, öncelikli olarak bir imar parseli olduğu için buranın ne yapılabildiği, üzerine ne yapılabildiği, e, tamamı ticari alan olduğunu görüyorum. Onun haricinde benim arsama kaç metrekare inşaat alanı yapabilmem gerektiğini, e, görüyorum. Çünkü biz müşteriye satış yaparken, e, böyle bir arsamız var dediğimizde, elimizde yüz seksen altı metrekarelik bir arsamız var dediğimizde müşterinin bize soracağı, e, soru şu olacak: Buraya ne yapılıyor? E, biz de diyeceğiz ki işte ticari imarlı bir alan, tamamı ticari olarak bir yapı yapmanız gerekir ve buraya şu kadar metrekare inşaat alanı yapmamız gerekir dememiz gerekiyor. Şimdi bu bilgileri edindikten sonra buraya çıkacak net inşaat alanını da bir hesaplamam gerekiyor arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Ee, burada kısaca geçeyim. Derslerimizden hatırlayacaksınız. E, temiz imar parseli olan bir arsanın ayrık nizam, e, halinde yapılaşma şartına haizse buranın inşaat alanı hesabı arsa alanı çarpı emsal değeriydi. Biz burada arsamızın net alanı yüz seksen beş nokta doksan bir, emsalimiz de bir yetmiş beş dediğimizde yaklaşık olarak buraya net inşaat alanı üç yüz yirmi beş metrekare olduğunu görüyorum. Brüt inşaat alanı hesabına geçtiğimde ise arkadaşlar buranın, e, yaklaşık yüzde otuz kadar bir emsal artışı gösterebileceğini, işte men-, yangın merdivenleri, e, işte asansör boşluğu, kat hollerinin genişliği, e, balkonlar veyahut da ekstra çıkmalar vesaire varsa bununla beraber yüzde otuz gibi bir ekstra inşaat alanı kazanacağımı öngörerek yaklaşık buraya diyorum ki dört yüz yirmi iki metre, yani takribi dört yüz yirmi beş metrekare bir inşaat yapılabilir diyorum. Burada tabii, e, buraya bodrum yapmak istersem eksi bir, eksi iki bodrum inşaatın büyüklüğüne göre, arsanın büyüklüğüne göre, bizim, bizim bu arsamız çok fazla bodrum yapılabilecek bir arsa değil, küçük metrekare olduğu için, ama bu bin bin beş yüz metrekare bir alan olmuş olsaydı belki otopark olarak eksi iki, ondan sonra bir dükkan deposu tarzında eksi bir, onun üstüne zemin ve, e, diğer inşaat alanlarını kullanalım dediğimizde brüt inşaat alanları değişebilecek. Ama bu arsayla ilgili bizim takribi yaklaşık bulmuş olduğumuz dört yüz yirmi beş metrekare bu değer, e, bu arsanın satışıyla alakalı yeterli bilgiyi vatandaşa verir. Dolayısıyla bu inşaat alanı hesabını da yaptıktan sonra arkadaşlar biz burada ilanın açıklamalar kısmına geleceğiz. Yani bu ilanın başlığı nasıl olmalı? Başlık dediğimizde arkadaşlar ilini, ilçesini, mahallesini, e, ve kaç metrekare bir yer sattığımızı, satılık mı, kat karşılığı mı ve fonksiyon alanını, e, ve buranın imarlı arsa olarak satışını yapıyoruz. Yani biz diyoruz ki buradaki arsamızla ilgili olarak İstanbul Pendik Yayalar Mahallesi'ndeki bu arsamız için İstanbul Pendik Yayalar yüz seksen beş nokta doksan bir metrekare satılık ticari imarlı arsa. Ne yaptık? Tüm bilgiyi verdik. Yani kişi baktığı zaman buranın İstanbul'un Pendik Yayalar Mahallesi'nde yüz seksen altı metrekare yaklaşık bir e, ticari imarlı satılık bir arsa olduğunu net bir şekilde vermiş oluyoruz. Yine buradan sonra açıklamalar kısmında arsaya dair bilgiler vereceğiz. İşte arsa alanımızın yüz seksen altı metrekare olduğunu, tamamen ticari imarlı olduğunu e, ve bunun yanında imar fonksiyon alanı ve emsal bilgisini de veriyoruz altına. Emsalinin bir yetmiş beş olup katlı ticari yapımına uygun olduğu bilgisini veriyoruz. İnşaat alanına dair de net bir bilgi veriyoruz. Diyoruz ki yaklaşık dört yüz yirmi beş metrekare ofis, iş yeri, plaza yapımına uygundur diye bilgimizi veriyoruz. Bu asgari düzeydeki verilmesi gereken bilgi. Bölgedeki yapılaşma şartları, etrafındaki e, hastaneler, okullar vesaireler. Bunun yanında işte o bölgeye metro çalışması geliyor olabilir. O bölgeden işte e, ne bileyim büyük yatırımlar geliyor olabilir. Bunun gibi bölgeye hakimsek, bölgeye hakim olduğumuz o e, bölgeyle alakalı satışı hızlandırabilecek bilgileri de açıklamaların detayına verebilirsiniz. Benim buradaki amacım şu: bir imar parselini, arsanın satışını ilanı alırken e, asgari düzeyde vatandaşın görmek istediği, yani alıcının bilmek istediği ana bilgiler bunlar. Zaten kendisi o diğer dediğimiz bilgilerin hepsine ulaşabiliyor. Bölgeye gider, gezer, o bölgeyi sorar, araştırır. O bölgedeki yatırımlar var mı yok mu belediyesine sorar. Kendisi kendi eşini dostunu aramak suretiyle bölgedeki e, altyapısal çalışmaların her türlü bilgisine ulaşabilir. Ama bizi bağlayan nokta nedir? Bizim arsanın ne kadar yapılaşma izni olduğuna dair bilgilerini vermemiz gerektiğidir. Şimdi biz bu bilgileri de aldık. Bunu hazır hale getirdikten sonra e, ilan resimlerimizi oluşturmaya yine devam ediyoruz burada. İmar durumunu koyduk. Plan notlarıyla ilgili bilgiyi koyduk. Açıklamalarla ilgili ve ilan başlığını belirledik. Daha sonrasında geliyoruz. İşte arsayı tanımlayabilmek için öncelikli olarak bir e, uydu görüntüsü. Yani arsanın bulunduğu yeri, lokasyonu gösteren bir uydu görüntüsü. Biraz da daha geniş ölçekte alınmış bir başka uydu görüntüsü. Bu resmi niye koyuyoruz? İşte bu resim bu bölgenin etrafında neler olduğunu, neler bittiğini bize söylüyor. Hani dedik ya açıklamalara bunlar da yazılabilir. Örnek veriyorum, arsamız buradaymış. Gördüğünüz gibi Sabiha Gökçen'e çok yakın bir konumda. Yani havalimanına yakınlık artı bir avantaj kazandırıyor. Yine burada bir metro çalışması varmış. Yine burada üniversite hastanesi var. Ee, bunun yanında işte metro durağına da yakın. Biliyorsunuz bu metro durağımızla alakalı e, her türlü ulaşım imkanına da buradan gelecek metro ile de direkt havalimanına giden e, güzergahın üzerinde arsamız metro hattının üzerinde olmuş olduğunu görüyoruz. Denize mesafesi yine bu bölgede marina varmış, artı bir avantaj. Yani buradaki bir e, ofis iş yeri yaptığımız zaman E, hem ulaşım ağlarına hem de e, işte havalimanına, hem E beşe hem denize e, her türlü yakınlığıyla göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz resimlerimizde. Arsanın en aşağı dört cepheden arkadaşlar. Burada bir cephemiz kapalı olduğu için biz üç cepheden fotoğrafını aldık buranın. Gördüğünüz gibi arsanın konumunu, pozisyonunu görüyorsunuz. Resimlerini almışız. üç cepheden, üç açıdan bu arsanın e, resimlerini de çekiyoruz. İlanımızda bu resimleri de koymamız lazım ki vatandaş bütün açılardan etrafında ne olduğunu, işte o arsanın eğim durumunu, e, bölgedeki yapılaşma şartlarını üç aşağı beş yukarı üç cepheden görmesini sağlıyoruz. Eğer boş bir yerse burası asgari düzeyde dört cepheden fotoğrafını çekmemiz gerekir arkadaşlar. Yine kısa bir video çekebiliriz. Burası küçük olduğu için sadece video çekmekle yetindik. İstenirse bu drone çekimi yapılabilir. Drone çekimi şeklinde e, koyabilirsiniz. İşte havalimanını gösterecek, e, metro çalışmalarını gösterecek, üniversite hastanesini görecek şekilde de bir drone çekim çalışması da e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hazırladık bitirdikten sonra artık ilanımızı girebiliriz. Aslında bu arsamızla ilgili çok fazla teferruata girmenize gerek yok. Bu verdiğim e, buradaki ilan başlığı ve videolar aslında yeterli olacaktır. Fakat elimizde daha fazla bilgi varsa, örnek veriyorum buranın inşaat ruhsatı alınmış, projesi çizilmiş bir durumda ise ve bir takım çalışılmış görselleri varsa bunları da koyarak ilanımızı destekleyebiliriz. Ama bunların hiç olmadığını varsayarak ben buradan sadece e, buradaki ilanları girmek suretiyle yeterli olur diyorum arkadaşlar. Şimdi arsamızın ilanını girmeye başlayabiliriz. İşte vasfımız arsa, satılık olarak seçiyoruz. Adımlarımızı belirliyoruz. İlan başlığımızı girdik. Ben kendi sayfamda giriyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz yerde bu bilgileri girebilirsiniz. Burada fiyat işte çok önemli değil. bir milyon iki yüz elli bin lira diyelim. E, atıyorum ne satış fiyatı istiyorsa onu giriyoruz. Arsamızın metrekaresi yaklaşık yüz seksen beş nokta doksan bir metrekare. Hisse mi değil, mülkiyetimizi seçiyoruz. Müstakil mülkiyet. Burası temiz imar parseli. İmar durumu dediğimizde tamamı ticari. Oluşan parsel alanımız zaten belli. yüz seksen beş nokta doksan bir metrekare. İnşaat alanımız dört yüz yirmi beş metrekare arkadaşlar. Yola cephemiz de on sekiz metre. Ben aslında bunu şöyle göstereyim size. Ee, bunu nereden bakabiliriz? Burada e, Tapusor üzerinden geldiğimizde koordinat detayları dediğimizde alanların etrafının çevresinin e, koordinat detayları dediğimizde etrafın uzunluklarını bize veriyor. on dokuz metreymiş mesela burada yola olan cephemiz on dokuz metre. on dokuz metre yola cephemiz var. Burada altyapı ile alakalı elektriğimiz, suyumuz, yolumuz, doğalgazımız, kanalizasyonumuz, her türlü altyapımız var. Manzaramız bölgede çok fazla bir manzaramız yok. Dolayısıyla açıklamaları da girerken arkadaşlar yine dediğim gibi burada hazır hale getirip girebilirsiniz. Başka vermek istediğiniz hangi bilgi varsa bunları da buraya verebilirsiniz ama olmazsa olmaz bu bilgileri vermeniz gerekiyor. Diyelim resimlerimizi de seçtiğimiz zaman arazimizin, evet, dediğim gibi bu asgari resimleri açtığımızda ilanımızı kaydettiğimizde arkadaşlar yerimizi de işaretleyebiliriz burada. Ben yaklaşık şöyle koyuyorum arkadaşlar. Kaydet. İlanımızı yayınla dedik. Ve ilanımız artık yayında. Şimdi biz burada baktığımız zaman ilanımıza neyi görüyoruz arkadaşlar? İstanbul'un Pendik ilçesinde Yayalar Mahallesi'nde yüz seksen altı metrekare satılık ticari imarlı bir arsa olduğu. Burada gördüğünüz gibi imar durumu, plan notları, uydusu, genel uydu görünümü, arazinin resimleri, videosu ve diğer bilgileriyle açıklamasıyla net bir şekilde ilanımızı girdik. Şimdi bu ilanın bize faydası ne arkadaşlar? Ee, vatandaş bu ilanı incelediği zaman ne satın alacağını, e, neyi kontrol ettiğini, nasıl bir arsaya baktığını tüm detaylarını görmüş oluyor. Birçok arsa ilanında imar durum bilgisi paylaşılmıyor. Tabii halkımızın arasında yanlış anlaşılmalar çok oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yer tarla, ona da arsa diyorlar. Yerde imar durum bilgisi bile yok, imar bile yok ama arkadaş buraya arsa diyor. Dolayısıyla bir arsa ilanı giriyorsak imar durumumuz olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani vasfı arsaysa buranın illaki imar bilgisi vardır. İmar durum bilgisi mevcuttur. Dolayısıyla biz de ilanımıza bu imar durum bilgisini koymamız gerekiyor. Bir arsa ilanı ile alakalı arkadaşlar asgari düzeyde olması gerekenler bunlar. Ee, bu videomuzla ilgili e, konuyu da burada bitiriyorum. Ee, daha güzel, daha doğru ilanlar girmek dileğiyle herkese başarılar arkadaşlar. Hayırlı satışlar diliyorum. Görüşmek üzere.